Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle NFT denen kavram hakkında konuşacağım. Öncelikle bu bir yatırım tavsiyesi değildir. Bu videoda izlediğiniz herhangi bir içerikten dolayı yatırım yapmayınız. Bu önemli açıklamaya geçtikten sonra hadi başlayalım. NFT denen şey kripto bir teknoloji veya sizin dijital olarak bilgisayarınıza kaydettiğiniz herhangi bir içeriğin, bu bir video dosyası olabilir ya da bir fotoğraf dosyası olabilir, popüler olan fotoğraf dosyası, tapulamanızı yani ona özel bir kod yaratmanızı ve bu kod sayesinde internet üzerinden satış yapmanızı sağlayan sistem. Ne yani? Çizdiğim herhangi bir resmi ben de bu sistem sayesinde satabilir miyim? Evet. Gerçekten de bu sistem bu şekilde çalışıyor. Farz edelim ki ben kendim bir fotoğraf çektim ve bu fotoğraf dosyasını gittim 50-100 dolar civarlarında bir miktar ödeyerek tapuladım. Yani sistem bana bir kod verdi. Daha sonrasında satışa çıkarmayı karar verdim bu dosyayı. Gidiyorum ve bu dosyayı satabileceğim internet sitelerine bu fotoğrafı yüklüyorum. Buraya kadar her şey çok normal değil mi? Sanki bir malzeme satarmışım gibi davranıyor. Bu internet sitesine giren herkes bu fotoğrafa sağ tıklayıp copy and paste yaparak, yani kopyala ve yapıştır yaparak bilgisayarlarına bu fotoğrafı kaydedebilir ve kullanabilirler. Fakat bu fotoğrafı satın alan kişi bu fotoğrafı benim ürettiğim kodla beraber satın aldığı için bu kişi bu fotoğrafın orijinal dosyasına sahip olmuş olacak. Ve bu kişi blockchain sistemi sayesinde, yani tapu dairesi diyebileceğimiz seviyede, blockchain burada tapu dairesi olarak adlandırılabilir. Blockchain sistemi sayesinde bu fotoğrafın kendisine ait olduğunu, yani bu fotoğrafın orijinaline kendisine sahip olduğunu çok net bir şekilde kanıtlayabiliyor. Peki diğer arkadaşlara ne yapıyor? Yani bu fotoğrafı kopyala yapıştır vasıtasıyla bilgisayarlarına indirenler bu fotoğrafın kendilerine ait olduklarını kanıtlayamıyorlar. Çünkü kopyala yapıştır yapan kişiler bu koda sahip değiller. Satın alan kişi kendini sanatsever olarak adlandırırken kopyasını bilgisayarına indiren kişiler, yani kopyala yapıştır yöntemiyle bilgisayarına kaydeden kişiler aynı dosyaya sahipler ve diyorlar ki enayiye bak, bu fotoğrafa bu kadar para verilir mi? İşler burada karışmaya başlıyor. Satın alan kişi kendisini çok akıllı bir iş yapmış ve prestijli olarak değerlendirirken kopyala yapıştır yapan kişiler bu kişiyi enayi olarak değerlendiriyor. Şimdi burada bir ikilem var ve bu ikilemi biraz daha anlamaya çalışalım. Şimdi İzmir'de, ben İzmir'de yaşadım Türkiye'deyken. İzmir'de gittik gıda çarşısına veya gıda çarşısının orada değil, elektronikçiler pazarının orada. Mona Lisa'nın tablosunun çıktısını almış, çerçevelenmiş bir şekilde satın aldık. Ve getirdik evimizin duvarına astık bu tabloyu. Şimdi biz Mona Lisa'nın tablosuna mı sahibiz? Hayır, Mona Lisa'nın tablosunun kopyasına sahibiz.
Bilgisayarına kopyalayıp indiren kişiler de benim internete yüklediğim fotoğrafın kopyasına sahipler. Peki Mona Lisa'nın orijinali nerede? Fransa'da Louvre Müzesi'nde. Kaç tane var ondan? Bir tane var. Öte yandan baktığımızda kopyasından kaç tane var? Milyonlarca var dünyada Mona Lisa'nın. Ama halen orijinaline paha biçilemiyor. Aynı mantık üzerinden düşünüldüğünde non-fungible sisteminde yüklenen fotoğraflar çok mantıklı geliyor kulağa. Çünkü yaratılan dijital içeriğin, fotoğrafın bir tane sahibi var ve bu sahibi tek sahibi olduğu için değerli bir ürüne sahip olmuş gibi oluyor. Peki şimdi işin öbür tarafına bakalım. Louvre Müzesi'ndeki Mona Lisa'nın kopyasının yapılıp yapılamayacağı konusunda bir konuşalım. Yani düşünelim ki Mona Lisa tablosu satılığa çıktı ve ben gittim almaya karar verdim. Ya da çok ünlü bir milyoner almaya karar verdi bunu. Çok ciddi bir miktar para ödedi ve bunu satın aldı. Aldı, güvenlik önlemleri alınarak getirdi, müzayedesine yerleştirdi. Peki bunu satın alan kişi şu bilgiye sahip mi? Mona Lisa'nın tablosunun ikincisi çıkacak mı çıkmayacak mı? Kesinlikle sahip. Mona Lisa'yı üreten kişi zaten Leonardo da Vinci. Vefat ettiği için ikincisinin çıkması gibi bir ihtimal yok. Bir alternatifin çıkma ihtimali yok. Peki NFT denen sistemde nasıl oluyor? Ben çektiğim fotoğrafın yarın gidip aynı yerde daha iyisini daha iyi bir fotoğraf makinesinde çekerek ya da bilgisayarda çiziyorsam eğer bu görseli daha iyi tekniklerle, yeni öğrendiğim tekniklerle çizerek aynı işlemi tekrar yapabilirim ve tekrardan ikinci belgeyi tapulayarak satışa çıkartabilirim. Birinci belgeyi alan kişiye ne oldu? İşte işin bu tarafı karmaşık kısmı. Çünkü NFT denen sistemde sınırsız sayıda üretim yapılabiliyor. NFT denen para birimlerindeki de mantık da bu. Yani kişi ilk çıkarttığında, atalım Zafer Coin olsun bunun ismi. Çıkarttı Zafer Coin'i ve dedi ki 10 milyondan fazla üretmeyeceğim ben bunu. Zafer Coin'in değeri arttı ve dediler ki artık Zafer Coin ile ilgili 5 dolar oldu tanesi. Üreten kişi de çok kötü bir hayat yaşadı ve bu hayatın sonunda neredeyse elindeki bütün Zafer Coin'leri kaybetti. Ve yenisini yaratmaya karar verdi Zafer Coin'i. İşte olayın karmaşık kısmı bu tarafı. Bitcoin'deki sistem bu şekilde değil. Bitcoin 21 milyon tane. 21 milyon birinci Bitcoin üretilemeyecek. Yani 21 milyon taneden sen kaç taneye sahip olursan senin paranın değeri bu şekilde hesaplanacak. Ama NFT olayı bu şekilde değil. İşte o yüzden dikkatli olmanız gerekiyor. Dijital content üreticileri için NFT bir fırsat. Eğer siz yarattığınız bir karikatürün, bir dijital içeriğin ya da çektiğiniz bir fotoğrafın başarılı olduğunu, para ettiğini düşünüyorsanız eğer, bu şekilde üzerinde bir kod oluşturarak, tapulama sistemini gerçekleştirerek satışa çıkartabilirsiniz. Eğer bu konuda meraklıysanız, bu işlemin nasıl yapılacağı konusunda da bilgi almak istiyorsanız yorumlar bölümüne yazarsanız eğer, sizi bu konuda da bilgilendirmeye çalışırım.
Öte yandan eğer bu konuya yatırım yapmak istiyorsanız çok dikkatli olmalısınız. Üreten kişinin, satıcının kim olduğu çok önemli. Bir yandan Louvre Müzesi'ndeki Mona Lisa'yı alayım derken milyonlarcası piyasada olan herhangi bir kod parçasını satın almış olabilirsiniz. İşin ciddi kısmı bu. YouTube'da pek çok yerde görüyorum. Çok güzel anlatımlar var. Mükemmel anlatımlar yapılmış. Fakat bu işin tehlikesinden bahseden çok az kişi var. Sınırsız sayıda üretebilirim ben bunu. Ve bir metanın piyasaya sürülme miktarı, bir materyalin piyasaya sürülmesi kısıtlanmadığı sürece o materyalin değerini belirleyemezsiniz, değerleyemezsiniz. Öte yandan baktığımızda stok marketteki mevzu da bu. Ama bunu başka bir videoda konuşuruz. Tekrardan vurgulamak istiyorum. Bu bir yatırım tavsiyesi değildir ve bu alanda ben bir uzman değilim. Sadece bu konuya olan merakımdan dolayı bir miktar araştırma yaparak bu bilgileri sizinle paylaşmak istedim. Eğer hatalı olarak anlattığım bir nokta varsa lütfen yorumlar kısmında bu konuda beni bilgilendirirseniz çok sevinirim. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Güle güle.